Hayır.
Ya baba ben yaparım.
Ama yap ben dokunmuyorum ama dokunmak yok. Böyle konuşmak var.
Ya baba.
Böyle dön şöyle.
Arkadaşlar nasıl yakaladı?
Aa, taş geliyor. Bu kenardan gidebiliyorsun. Duvarın dibinden ölmüyorsun. Bekle duvarın dibinde. Yok. Orada değil kızım, duvarın dibinde de durabilirsin. Girme, girme oraya, girme. Duvarın dibine git.
Hayır.
Dinlemiyor. <laughs>
Ben nereden bileyim?
Ya bak görüyor musun? Böyle oynayacağım. Merhaba arkadaşlar.
Ben Asya. Ben de Azra.
Bugün yine sıralı Roblox oynuyoruz. Barney'nin hapishanesinden kaçacağız bu sefer. Barney bir de bilmem kim diyor da unuttum adını. Neyse. Taş kağıt makas yapalım. İlk kim başlayacak ona bakalım.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Aynı herkes.
Taş,
Taş kağıt makas.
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 O birinci gel.
Taş, kağıt, makas.
<laughs>
Taş, kağıt, makas. Kağıt, makas.
Gel.
Ben de.
Tamam. Birinci, ikinci, üçüncüyüm. Bu arada videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz, abone olursanız çok seviniriz.
Arkadaşlar.
Videoyu seyrettikten sonra like atarsanız yine çok seviniriz. Bildirimleri açarsanız daha da çok seviniriz. Evet. Ve oyuna başlıyoruz. Benle başlıyoruz tabii ki. <laughs>
Montumu çok seviyorum.
Arkadaşlar şuna bakın.
Evet. Hadi. Tamam. Bence çok oyalanmadan hızlıca geçelim bölüm.
Kedi var.
Evet. Bu ne biçim gülüş lan öyle? <laughs> Evet. Hadi.
<laughs>
Az daha.
Burada ölmüş olurum.
Evet.
Azra Barley. <laughs>
Belki ne alaka?
Barley.
Barney'nin hapishanesinden kaçış ya.
Aa!
Caş düş. Hey.
Ne oldu?
Bir şey yok.
<laughs>
<laughs> Sen devam et.
Devam.
Allah'ım yarabbim ya. Evet.
Kırık var mı bakayım?
Yok yok, hepsi sağlam. Ben kontrol ettim. Harbiden sağlammış lan. Ben de bunları hiç geçemiyorum ya.
Ya.
Atlıyorum, ortasından aşağı düşüyorum. Her seferinde.
Öldü mü hiç?
Hayır, ölse bence, sence ben böyle durur muydum?
<laughs>
Diye alırdım elimden.
Ya nereden?
Bak ok gösteriyor, ok.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim. Kız yeni başlamış oyuna sanki ya. Ne oluyor lan?
Ben yapıyorum.
Allah.
Anne.
Ha, efendim. <laughs> Aha, ölecek şimdi, ölecek.
<laughs>
Aa, lazere bastın ama.
Nerede? Hayır.
Vay, bu taktiği biliyor ya. Sıra gelmedi lan bize.
<laughs>
<laughs> Bir de ben üçüncüyüm daha.
Ben ucuz yuttum. İkinciyim.
Azra yeter.
İyi ki taş yapmışım.
Yeter değil ya babacık, biraz daha belki.
İyi ki kal.
Ama biz de oynayalım.
Hayır.
Azra'cık. Niye?
Hayır.
Niye? Niye?
Hayır işte.
Baby sap bir stamino.
İstemiyorum baba.
Öleceksin ama şimdi. Dikkat! Hayır!
Ya baba ben yaparım.
Ama yap, yap, yap. Ben dokunmuyorum ama. Dokunmak yok. Böyle konuşmak var.
Ya baba.
Tamam. Ama böyle zevkli olmuyor.
O zaman saymam.
O zaman hayır, tamam, karışmıyorum o zaman. Hayret bir şey. Tabii tamam. <laughs> Azra yeter.
Ya.
Burada birisine verebilirim.
Hayır. Öleceksin öyle vereceğim. Birisine verirsen geri alamazsın. Geliyor. Kaç. Ah! Ah, nasıl öldün?
Ne?
Nasıl öldün? Ya arkadan mı yakaladı acaba? Ha? Mi yaptı böyle arkadan? Evet. Bir bakalım. Şimdi göreceğiz nasıl öldü. Böyle dön şöyle.
Arkadaşlar nasıl yakaladı? Şu kadar aralık vardı.
Aa, geçti vallahi.
Arada. Şu ben de o da yakalayan kişiydi.
Allah Allah. Harbiden nasıl öldün lan sen? Bu geçti bak. Sıra gelmeyecek bana.
Ya anne. Tırnak sesimi alma.
Anne! Ne?
Evet.
Burada ne var?
Ok işaretini takip et sen. Çok boş ver. Heh. Aa, hızlandın mı? Aa, taş geliyor. Bu kenardan gidebiliyorsun. Duvarın dibinden ölmüyorsun. Anladın mı? Evet, bekle duvarın dibinde. Yok, bir şey orada değil kızım. Duvarın dibinde de durabilirsin. Girme, girme oraya, girme. Duvarın dibine git.
Hayır.
Dinlemiyor. <laughs> Çok uyanık bu kız ya.
1 artı 1.
Evet. Belki de onu demek istemiyor.
2.
1, 1, 11. Belki de 11 demek istiyor.
Ne alaka?
İki tane bir yan yana ya.
Ne alaka?
Emin misin bak?
Eminim.
Ah be tüh. <laughs> Eminmiş.
Ay baba ben sanki bir sıfır mıyım be? Ben biliyorum hepsini.
Yok,
8'i de biliyorum. 8 artı 8'i de biliyorum.
belki şaşırtmak için öyle yapmıştır. Onu demek istiyorum yani.
Ne alaka?
Hop.
Bak en güzel yeri ben aldım.
Allah. O, hadi öl burada. Bir saat oldu daha hiç oynamadım Asya. Hep senin yüzünden. Çok uzun oynadın çünkü sen.
Ya Arkadaşlar ilk
Buraya değil, buraya değil. Yanlış yere geldin ya.
2, 3.
Of.
Ne alaka?
Arkadaşlar tam bir saat oldu.
1, 2, 3.
Ve hala nasıl üzülme?
Babişkom üzülme, üzülme, üzülme.
Bir saattir oynamıyorum. Nasıl üzülme?
Üzülme.
Çok üzgünüm.
Üzülme.
Çok üzülüyorum. Ne oldu lan?
<laughs>
Bak için tırnak setim bile
Evet,
Ne yaptım lan ben?
aldım.
içine atla. Aferin. İçine atla. Heh.
Aa!
Doğru muymuş lan?
Evet.
Ulan bilmeden doğru şey söylemişim ya. Tüh. Ben öleceksin diye düşünüyordum ya.
Ha ha.
Hop.
Bitirdi oyunu.
Ha. Yok canım, oyun bitiyor mu? Hayır. Saymam ya. Vallahi saymam. Olmaz öyle. Daha hiç oynamadım.
Hadi.
Bin bakayım bin.
Ya en eğlenceli yer.
Başla.
Saçını çek, göremiyorum.
Gidiyorum, çok güzel.
Bu mu en güzel yer? Böyle sadece içinde biniyorsun gidiyorsun.
Ama çok güzel. Ben onu çok seviyorum.
Kızım hiçbir şey yapmıyor ki.
Ama çok güzel. Çok eğleniyor.
Enteresan.
Biraz hızlı gitsen.
<laughs> Siz atabiliyorsunuz şunları.
Tamam.
Ama sonra ben uçarım.
İner ölür yoksa. İnebilir burada. Karşıda. Beri.
Allah.
Beri. Gel beri, gel beri.
Çıkamıyorum.
Arkadaşlar çıkartamıyorum.
Hadi. Evet.
Anne.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Arkadaşlar iyice yapıştım ben.
Come back.
Aa!
Where are you?
Bu şeye benzemiyor mu?
Yakalarım.
Evet, o bebekli oyunu değil mi?
Hani evet.
Evet.
Çok benziyor. Bunda da aynı.
Öldü mü?
Ha, ölse ben durur muyum ya kızım, ölmedi. Ölse sıra bana geçecek.
Ay vallahi çok güzelmiş. Ben oynuyorum hep.
Aha. Azıcık zıplamadan gitsene.
Zıplamadan git. Asya.
Ama giremiyorum.
Nasıl dümdüz yürüyeceksin?
Buradan gidiyorsun.
Baba ne yapıyor?
Baba burada X var. Ben X'i nereden bileyim? Ben daha ikinci sınıfım. Ben daha birinci sınıfım.
Tam birini deneyeceksin kızım.
Ya.
Ne oluyor?
Baba yardım et. Aa!
Ne oldu? Taş geliyor.
Taştan
Of, en zorunu bana bıraktın ha.
<laughs> Ben nereden bileyim?
Ya bak görüyor musun? Böyle oynayacağım.
Baba şu taşların ardından.
Ya. <laughs>
Aa!
Aha. <laughs> Çabuk çabuk taş geliyor. İçine gir birinin çabuk.
Ona 16 diyorum, 16 diyorum.
Tamam. Tamam. 16 değilmiş, sıra bende. İşlem ne? 8 çarpı 8. 8, 8, 8, 54, 64, 64. Oh. Evet.
Yani baba ama orada ilk soru oldu. Ben nereden bileyim? Yoksa ben X'i bilseydim hemen çözerdim. Ben X biliyorum.
Baba zıplasana.
Bilmiyorum. Arkadaşım beni bana öğretmedi ya.
Hep siz mi oynayacaksınız? Vurma öyle bir şey.
Aslında artıya benzer dedi benim arkadaşım.
Sen burada ölürsün.
He ya, buralar bana çok zor geliyor.
<laughs> Baba bana ver.
Ay! Oh. Ya.
Ya ben borulardan iyiyim bak.
Çok zor ya.
Baba ben borulardan iyiyim.
Aa, şunu çıkartayım doğru.
<laughs>
Gerçek parmağım görmezse ölürüm.
Of.
Hiç ölmüyor bak. Bak bak bak.
Ha. Ha ha ha.
Heh, lazer. Lazer benim işim kızlar, biliyorsunuz.
Lazer benim için.
Aa,
<laughs>
maymun ya.
Üçümüzün de lazer için. Biz de kullanabiliyoruz belki.
Evet.
Anne.
Nerede? Ben hiçbir şey
Evet.
Değil mi?
göremiyorum.
Diğer şeyler havalandırmadan geçiyor.
Hadi görme.
Azra yapma.
Bu bir
Baba ne yapacağım?
Kapıdan çık kızım.
Nerede? Ha?
Kapıdan.
Aslında ne yapan bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar.
Evet, in aşağıya. Aa, seni görmedi ha.
Telefon bu kadar. Baba sen merak etme.
Ha.
Ulan şansa bak, görmedi bir de onu ya.
Aa, şuraya gideceğim ama.
Ha.
Sanşa.
Ha, yakalayamaz, yakalayamaz. Düz yürüsen de çıkıyorsun oraya ha. Zıplama. Geliyormuş ya. <laughs> Yukarı geliyormuş ya.
Şimdi bu yükseltsem.
Evet, X'lere atlayacağım. Hayır, X'lere atlayacağım. Kızım X'lere atlayacağım. <laughs>
Baba.
İnanmıyorum kız. <laughs>
Güneşe bak ya. Allah Allah arkadaşlar arkadaş geliyor.
Telefonu atmasan iyi kızım.
Doğru.
Gel yanıma.
Adidu.
Bir
Amida mı?
Aha.
<laughs>
Pembeleri alacaksın, mavilere dokunmayacaksın.
Böyle ya. <laughs>
Duyuyorum.
Ne duyuyormuş bizi? Nasıl duyuyorlar bizi?
<laughs>
Ha.
Sinir oldum ya.
Aa. <laughs> Allah Allah. Öldü öldü.
Ya.
Hadi be. Bura hızlı gitme yeri.
Aa!
Evet.
Hayır.
Kesin kesin öldün. Evet, karşıya.
Ya Azra ben...
Oyun mu bitti?
Evet.
Nasıl ya?
Ama sen başka birisine geliyor. Aa! Ellerimi terledi ya.
Kız elleme terledi. Aa, artık kızın adı Elleme Terleli.
<laughs>
<laughs> Artık adını değiştirin, ne koyalım artık adını?
Ah.
<laughs> Ya kıracağım telefonu.
<laughs> Öldü.
Bence şu çizgiden git. Baba beni kandırmış.
Hayır, kestirmeden gitmek yok. Oradan herkes gidebiliyor.
Baba beni kandırmış oradan.
Hayır, ben de olsam oradan gideceğim. Ah, geçme Asya. Asya geçme.
Aşı geçme.
Asya evet geçme. Çabuk bitecek video, bitmesin Asya.
Bitsin.
Evet, bitmesin, atla. Gerçek şaka yapmıyorum. Hadi.
Bana ne?
Asya lütfen.
Bana ne?
Asya. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Kısa sürdü biraz ama yapacak bir şey yok. Ben hepinizden az oynadım. En çok sen oynadın. Maymunsun çünkü. Buraya kadar seyrettiyseniz çok teşekkür ederiz.
Ben çok eğleniyorum.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.